Evet, hoş geldiniz. Toplantımız kaydediliyor. Web2 uzmanı eTwinning projesinin kapanış toplantısına hoş geldiniz. Öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz bizlerle. Genel olarak bir değerlendirme yapacağız. Neler yaptık, neler gördük, neler öğrendik. Sonrasında sevdiğiniz Web2 araçlarından birkaçını sizlerden yorum olarak alacağım ve sonlandıracağız. Şimdi önce ben sizlerle neler yaptık onları paylaşayım. Şimdi bu TwinSpace sayfamız, öğretmenlerinizden şifrelerinizi alarak bakabilirsiniz. Siz de inceleyebilirsiniz. Burada ana sayfa bölümünde aşağı indirdiğimizde öğretmenlerimizin ve sizlerin paylaştığı şeyler var. Bakın. Şöyle göstereyim. Mesela bizim hep birlikte oluşturduğumuz, sizin yaptığınız logolarınızdan oluşturduğumuz Web2 uzmanı logomuz. İşte Canva'daki çalışmalar, her biri farklı öğretmenler tarafından eklendi. Animated Drawings isimli çalışma, Canva'da ortak ürün çalışması, Storyboard That isimli animasyon, şey daha doğrusu karikatür yapma web aracının kullanımı, Canva. Bunları öğretmenleriniz ekledi ve devam ediyor ileriki sayfalarda. İnceleyebilirsiniz. Kendi TwinSpace şifreniz ve kullanıcı adınızla, yoksa öğretmeninizden isteyebilirsiniz. Bu proje kapansa bile o şifre ve kullanıcı adıyla girip yapılanları bakabiliyorsunuz. Sayfalar kısmına geldiğimizde asıl bizim burada eklediklerimiz var. Neler yaptık en baştan beri şöyle bir onlara bakalım. En başta projeyi şöyle planlamıştık. Açalım. Biraz kasıyor, kusura bakmayın. İşte 15 Ocak ve Şubat arasında veli izin belgeleri, öğrencilerin kendini tanıtması, Pixton, ChatGPT ve proje logosu seçimi vardı. Sonra 15 Şubat 15 Mart arasında Quizizz kağıt modunda sınıfta oyun oynama ve Colorado isimli simülasyon web aracı vardı. Sonra 15 Mart 15 Nisan arasında Blooket ve Learning Apps'te oyunlar yapıp oynadık. 15 Nisan 15 Mayıs arasında Canva'da infografik ve Canva'daki sihirli araçları kullandık. Ve sonra 15 Nisan 15 Mayıs arasında yine az önce dediğim gibi bu aynı herhalde. Son ayda da Animated Drawings isimli animasyon yapma ve Storyboard That isimli karikatür oluşturma araçlarını kullandık. Bunun hepsini hep birlikte yaptık. Bakalım şöyle etkinliklere hep birlikte. Bakın Quizizz kağıt modunda neler görmüşüz, neler yapmışsınız sınıflarda. Onları şöyle ekleyelim. Evet. Birkaçını göstereceğim. Sonra sizlere vereceğim artık sözü. Yapmamız gereken son görevlerimiz var. Bunları öğretmenlerimiz size bugünden sonra anlatacak. Daha doğrusu 60 da olabilirler ama emin değilim. Birincisi burada forum bölümüne yorum yapmamız gerekiyor. Forum bölümüne girdiğimizde Aşağıda bakın değerlendirme kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. İki tane konu başlığı geliyor. Bunların altına yorum yapmanızı bekliyorum. Biri altta kalıyor tabii, biraz yukarı çıkmanız gerekiyor. Projede en sevdiğiniz faaliyet mi? Bunlardan biri. Diğeri de bu projede en sevdiğiniz faaliyet herhalde. İkiye geldiğimde de buna direkt yorum yapabilirsiniz. Direkt buna yorum yaptığınızda yukarıda kalmıyor, altında kalıyor. Yukarıya yorum yaparsanız yeni bir şey olarak eklemiş olursunuz. Yani buna comment demeniz gerekiyor oradakine. Ama yukarıya da eklenirseniz kaybolmuyor, kaydediliyor. İkinci bir soru ne vardı? Aşağılarda kalmış. Web araçlarınızdan en çok sevdiğiniz hangisiydi? Bunlarla ilgili bakın bunun altına comment deyip hemen bunun altına yorum yapabilirsiniz. Ya da gidip az önce arkadaşlarınız yaptığı gibi yukarıya da yazabilirsiniz. Ama bakın burada kendini tanıtma, çünkü kendini tanıtmak ve insan tanımak hoşuma gidiyor yazdı. Arkadaşlarımızın normalde burada olması gerekiyor. Yani biz bunu anlayabiliyoruz ama mümkün olduğunca bu postun altına comment yapıp yazarsanız o soruya cevap verdiğinizi görebiliriz. Zaten iki tane sorumuz var, onlara cevap veriyoruz. İkincisi ise öğretmenlerin size son anketler atacak ya da attılar. Son anketler kısmına geldiğimizde eğer atılmadıysa da bakın burada anketler kısmında son anketlere geldiğimizde öğrenci anketini mutlaka yapmanız gerekiyor. Ön ankette yaptık zaten. Bu değerlendirme için sonrasında bu projeye bildiri olarak sunabiliriz. Onlar için bizim için çok önemli. Eğer bu anketin linki sizde yoksa öğretmeninizden isteyin. Evet, son olarak yapacaklarımız bu kadar. Şimdi bu paylaşımı durduruyorum. Sizlerden yorum almak istiyorum. Evet, söz almak isteyen var mı? En sevdiğiniz Web2 aracı neydi? Ha, bir dakika, son bir şey. Ondan sonra ben susacağım. Bakayım, bakayım, bakayım. Ha, biz bir sergi yaptık okulda, uygulamalı sergi. Bizim okulda olanlar görmüştür. Sizinle onu paylaşmak istiyorum. Açıyor mu? Bir dakika. Açarsa göstereyim hemen. Uygulamalı sergide biz her sınıfa öğrencileri koyduk. Hatta aranızda bu arkadaşlarınız vardır. Arkadaşlarınız uygulamalı sergide dolaştılar ve diğer arkadaşlarınız da onlara anlattı. Bakın şöyle resimleri sizlerle paylaşayım. Online sergi de yapanlar oldu. Bazı okullar online sergi yaptı. Birçoğumuz buradayızdır bence zaten biliyorsunuzdur. Bakın böyle sergimiz. Şöyle sonradan ben posterleri hazırladıklarınızı koydum. Çok verimli. Teşekkür ederim öncelikle. Hepiniz uğraştınız. Ama uygulamalı olmasa diğer arkadaşlarınız açısından iyi oldu. Şöyle iyi oldu. Hep böyle normal sergi oluyordu ama yani 5-10 saniyede geçip pek bir şey anlamıyorlardı. Bu sayede sizin sayenizde uygulama şansı buldular. O güzel oldu bence. Değişik oldu. Bakalım. Bunu izleyebiliyor muyuz?
Böyle ortaya almaya çalışalım. Şöyle. Bilmiyorum, görünüyor mu ama bakın bütün sergiler burada var. Tabii biz bunları ayrı ayrı sınıflarda yaptık ama arkadaşlarınız görebilsinler diye böyle hepsini bir çekmiştim. Atarım bunu da öğretmenleriniz sizinle paylaşır. Zaten TwinSpace'e de ekleyeceğiz. Şimdi biz kalite etiketine başvuracağız. Yani kalite etiketine biz bu projeyi hep birlikte verimli şekilde yürüttük. Avrupa standartlarında bu proje. Eğer bu kalite etiketini alırsak sizlere de seneye genelde Kasım, Aralık gibi geliyor. Sizlere de ufak birer belge sunacağız. Herhangi bir katkısı olmuyor ama katkısı öğrendikleriniz çocuklar. Birçok Web2 aracı öğrendiniz. Bunların hepsini derslerinde kullanabilirsiniz. Bakalım bir tane daha izleyebilirsek izleyelim. Yapalım. Evet, bu biraz daha yavaş. Bakın sizlerin hazırladıkları posterler, anlattıkları posterleri böyle koyup çektim kaldırmadan önce. Hepsi var mı bilmiyorum ama bulduklarımı çektim. Hem bunlar çok güzeldi hem de sizin uygulama yapmanız çok güzeldi. Umarım eğlenmişsinizdir sergide. Evet, şimdi artık ben paylaşımı durduruyorum. Sizlerden yorum alacağım. Sizin en sevdiğiniz Web2 aracı neydi? Projede neyi sevdiniz, neyi sevmediniz? Kısa kısa konuşmak isteyenlerden almak istiyorum. Parmak kaldırırsa konuşmak isteyen söz verebilirim. Tuğba senle başlayalım mı? Ses gelmiyor mu? Koptu mu? Şu an ses açık Tuğba. Pandemi zamanlarını hatırladım. Böyle ders yapıyorduk ya. Ses gelmiyordu, kopuyordu. Evet, var mı yorum yapmak isteyen? Tuğba'nın sesini duyamıyoruz şu an. Heh, tamam Tuğba'cığım, görebiliyoruz şu an seni. Konuş bakalım, sesin gelecek mi? Şu an gelmiyor. Sesin gelmiyor. Bakalım. Sesin gelmiyor şu an. Kapatıp tekrar aç sesini. Görüntü var, ses yok. Tamam. Gelmiyor. Bağlan dedin değil mi? Ama bağlan demesen zaten ses göstermez. Tamam. Birazdan tekrar deneyelim. Bir çıkıp bağlanmayı dene tekrar. Tamam. Bu arada konuşmak isteyen var mı?
Evet, Reyhan, sana söz verelim. Hangi Web2 aracını en çok sevdin? Reyhancığım, sesini açar mısın?
Blooket olabilir hocam.
Bir dakika.
Onu daha çok sevdim.
Bir daha başlar mısın? Reyhan?
Blooket uygulama. Sesim geliyor mu?
Heh, şu an geliyor. Biraz daha yavaş ve yüksek sesle konuşursan sevinirim. Biraz internette kopukluk var çünkü.
Blooket uygulamasını sevdim en çok hocam.
Neden?
Daha güzel, daha eğlenceli geldi bana.
Hı, oyun gibiydi çünkü. Hangi modunu en çok sevdin Blooket'in?
Evet. Efendim?
Hangi modunu en çok sevdin Blooket'in? Fabrika modu vardı, ondan sonra şifre kırma modu vardı, klasiği vardı. Hatırlıyor musun oynadığımızı? Bu ekranı döndürdüğümüz falan mı?
Hatırlamıyorum ama ha evet.
Ha, o Factory modu.
Aynen onlar.
O Factory diye geçiyor ama o sadece ev ödevi değil de aynı anda oynadığında oluyor. Yani bir arkadaşına diğerinin ekranını döndürme, karartma, küçültme şansı veriyordu. Factory alınmadı. Hı? Teşekkür ederiz. Var mı konuşmak isteyen? Peki öğretmenlerimize ses verelim. Birazcık öğrencilerimiz biraz utangaç. Konuşmak isteyen var mı? Hangi web aracını sevdiniz? Projeyle ilgili ne önerirsiniz? Sevdiniz mi? Eğlendiniz mi projede? Hı. Ayşe Hocam.
Var.
<laughs> Ekrandan bile enerji
Toplantı yoruldu. Koştur koştur <laughs> yetiştirenlerden.
olsun. Hangi web aracını sevdiniz en çok?
Benim geçen seneden beri hep favorim olan Storyboard That. Hem böyle çocuklara ödev verirken çocuklara da diyorum mutlaka öğrenin, hem hediyeler hazırlayabilirsiniz orada annenize, ailenize, arkadaşınıza kitap şeklinde bunun çıktısını da alabiliyorsunuz diye.
Hı. Hı hı.
İstediğin karikatürü, istediğin konumu, yeri, mekanı hepsini seçip işte baloncuklar halinde anlatmak istediğin hikayeni anlatıyorsun. Ödev sunumunda da çok güzel işe yarıyor.
Yani benim favorim o ama bu sene yeni öğrendiğim şey oldu. Bu simülasyon neydi?
Fed Colorado Edu.
Ha, Colorado. Çok bizim alanımızla ilgili değil.
Evet.
Ama yani çocuklara fen bilgisi, matematik alanında falan hakikaten böyle canlı bir şekilde, uygulamalı atölye şeklinde, laboratuvar şeklinde yaptırılacak çok şey varmış dedim mesela.
Evet, evet. İlkokul bile var.
Diğer branşlar için gayet faydalı.
Yani, evet, sayı doğrusu falan bile var. Biraz böyle büyükmüş gibi simülasyon deyince böyle çok büyük sınıflara hitap ediyormuş gibi.
Evet.
İçine girince bayağı böyle sayı doğrusu bile var mesela.
Biz mesela sınıfta çocuklarla şey yapmıştık, matematikte kesirleri. Hani orada veriyor, biz onu yerine koyup doğru kesiri sayıyla veriyor. Biz grafikle o kesiri vermeye çalıştık. Ben bile yeni öğrendim mesela orada. Ha bu kesir böyle gösterilirmiş de çok eğlenceliydi.
<laughs> Ne güzel.
Kesinlikle yani çocukların keşfetmesi gereken bir uygulama.
Evet, duydunuz. Bundan sonraki hayatınızda keşfedin.
Evet, mutlaka.
<laughs> Var mı söz almak isteyen öğrencilerimizden, öğretmenlerimizden? Tuba yok. Tuba kaçtı. Tuba ses yok.
Çoğu kişi toplantıyı unuttu mu acaba diyorum ya.
Neyse ya, kapanış toplantımızda olanlarla yapacağız da olanlar bize anlatırsa neyi sevdi, neyi sevmedi. Bir 10 dakika daha konuşup kapatabiliriz. Ben söz vereyim.
Tamam. Ben hemen öğrenci seçiyorum Ebru o zaman. Mihrimah'cığım,
Hocam ben katıldım.
Mihrimah orada mısın?
Buradayım hocam.
Ha? Abdullah hemen de burada. Tamam. Evet. Uygulamalardan neleri sevdiniz? Merhaba gençler.
Merhaba hocam.
Hangi webdeki aracını sevdiniz? Hanginiz konuşmak istersiniz?
Ben Canva'yı sevdim. Canva güzeldi.
Neler hazırladık Canva'dan?
Oradaki özellikle sihirli içerik mesela beni çok şaşırttı. Orada yazı yazıp istediğimiz türden seçip sonra onu bir afişe dönüştürmek çok güzeldi.
Evet. Abdullah Eymen,
Hocam beni de Canva'dan hocam böyle anket yapabilmemiz ve o anketleri yani logolar tasarlayabilmemiz hocam ve onu sihirli yazı olarak şey yapmamız hocam benim hoşuma gitti. Yani işlerimi daha kolaylaştırıyor hocam böyle.
sizin sergide de göreviniz Mihrimah'la Canva'ydı değil mi?
Evet hocam.
Tabii şu an daha hakimsiniz o konuya.
Evet hocam.
Teşekkür ederiz gençler.
Ne demek hocam.
Peki, efendim?
Ebru'cum,
Evet, ben de birkaç bir şey söyleyeyim. Bizim de
Pelin Hocam.
Söyle.
bu sene 5. sınıflarla beraber bu çalışmayı yaptık biz de. Özellikle 5E sınıfıyla beraber. Beşler tabii bu konulara tam daha vakıf olamadıkları için böyle Web 2 araçlarını tanıdılar. Kendilerine ders çalışmak için yeni alanlar oluşturdular. Çok şaşırdılar, heyecanlandılar. Özellikle Quizizz kağıt modunda filan. Güzel ve eğlenceli vakitler geçirdiler.
Ne güzel.
Hatta biz bilgisayar laboratuvarına inip nasıl?
Benimkiler çok alıştığı için göremiyorum artık. Çok normal geliyor onlara. Ya, o yüzden bir sergide özellikle çok mutlu oldum.
Evet, seninkiler alıştı. Beşler için yepyeni bir macera, yepyeni bir ufuk oldu onlar için. Hatta bilgisayar laboratuvarına indiğimizde de orada güzel bir yarışma yaptılar Blocket'te. O işte ekranların dönmesi, çevrilmesi çok heyecanlandırdı onları. Gayet güzel oldu. Yani yeni nasıl diyeyim, teknolojiyi yeni anlamda kullanmak onlara iyi geldi.
Güzel. Çok
Kullanacaklarını da düşünüyorum bundan sonra ders aktivitelerinde. Hatta beraber ödev yapmaya çalıştılar. Proje üretmeye çalıştılar.
güzel.
Güzel oldu.
Evet. Aferin.
Katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı.
<laughs>
Evet, Ebru Hocam, ben de bu konuda Pelin Hocam'a katılıyorum. Ben de 7. sınıf öğrencileriyle çalışmıştım. Benim öğrencilerim de özellikle ChatGPT, Quizz'in kağıt modu çok hoşlarına gitti. Birazcık daha böyle teknolojiye ayak uydurarak karekod okuttuğumuz için kağıt modunda hem dikkatlerini çekti.
Hı hı.
Hocam seneye tekrar çalışalım 8. sınıfız ama diyorlar.
Yaparlar. Yüksek ya.
Buradalar mı Zeliha, Zehra,
Hep iş kullanılıyor.
Ecre? Burada mısınız? Mikrofonlarınız çalışıyor mu?
Buradayız hocam.
Evet, Ecrin.
Buradayız hocam.
Sizin aracıydı. Başlarda sorduğumda bunu biliyor musunuz bu Web aracını diye soruyorum. Hayır hocam, hayır hocam ama şimdi gerçekten de bu farkı görmüş olduk. Çok verim aldık yani bu projemizden. Duyuyor musunuz beni çocuklar?
Evet, sesim geliyor.
Sizin var mı hoşunuza giden en sevdiğiniz Web 2 aracı?
Hocam ben en çok Canva'yı beğendim.
Evet, Canva birazcık daha yakın olduğumuz bir Web 2 aracı. Daha önce de kullanmış olabilirsiniz ama yelpazesi çok geniş gerçekten Canva'nın da. İstediğimiz her şekilde ödevimizi, afişlerimizi, her şeyi düzenleyebiliyoruz değil mi? Bu anlamda Ebru hocanıza çok teşekkür ederiz. Hem bizleri aydınlattı hem sizleri.
Evet.
Ne demek? Sesim geliyor mu bilmiyorum ama dondum ben. Geliyor mu sesim?
Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Merhaba. Sesim geliyor mu? Hı. Sesim geliyor mu? Beni duyabiliyor musunuz?
Ünitesiyle ilgili. Çocuklar, çocuklar çok da sevdiler, beğendiler.
Tamam. Değil mi?
Bir de dediğiniz gibi aslında o benim de çok hoşuma gitti. Quizizz kağıt modu orada bir hoşlarına gitti. Yarışma modu işte herkes kağıdını kaldırıp böyle bir birinci olma hevesi, süreye karşı yarışma. O çok hoşlarına gitti. Canva zaten çocukların bence çok ilgisini çekiyor. Yani her türlü içeriği de yapabiliyorsun içinde bence çok çok hoş ve ben bu sene en çok galiba ChatGPT yani bu yapay zekanın günümüze artık uyarlanmasını çok beğendim. Çok fazla hani içerik üretemedik. Sadece bir çalışmada kullandık ama birazcık daha kendimi bu konuda geliştirmek istediğimi fark ettim. Biraz daha içine girip daha fazla neler yapabilirim diye bir araştırmak istiyorum. Bu yazın inşallah bakacağım bunlara. Ama Ebru hocama hem bize hem öğrencilere yaptığı katkılardan dolayı çok çok teşekkür ederim.
Ne demek? Sesim geliyor mu bilmiyorum ama döndüm galiba.
Derya Hocam ve Ayşe Hocam arkandan konuştular, ben duydum.
Hı. <laughs> Hemen hemen.
Ben dedim ki ev sahibi olarak Emre devralır diye bekledik.
Ama güzel konu. Güzel konuştu.
Evet evet, değil mi?
Aa, ev sahibi yapar diye düşündüm.
Emre de çok güzel başladı. O iki çocuklu bir beyefendi şu an. Var mı konuşmak isteyen?
Ha, yanında mı?
Hı hı. Çocuklar konuşmak isteyen, yorum yapmak isteyen var mı?
Diyorum konuşmak istiyorum.
4-5 dakika sonra sonlandıracağım.
Evet, ben de bir şeyler söylemek istiyorum.
Buyurun hocam, tabii.
Sesim,
Geliyor.
ben de matematik dersi kullandım. Tabii ki etkinliklerimizi, programlarımızı. Aynı şekilde Quizizz, kağıt modu, PhET Colorado, Learning Apps, bunlarla işte test çözmek, tahtaya soru açıp farklı formatlarda önlerine koymak. Tabii ki çocukların hoşuna gitti. Yani normalde kağıtla koyuyorduk ya da ne bileyim akıllı tahtadan bir tane Z kitap açıyorduk. Yani bu şekilde olması veya kağıt çevirerek buna katılmış olmaları çok hoşlarına gitti. PhET Colorado'da da aynı şekilde Ayşe Hocam gibi ben de kesirler konusunu açıp işte sayı doğrusu ve şekillerle birbirine dönüştürme nasıl oluyor onları gösterdim. Farklı matematik simülasyonları açtık. Yani bayağı hoşlarına gitti çocukların. Aslında hani dersi sıkıcılıktan kurtarmak, özellikle hani matematikte ön yargıları kırmak adına Web2 araçlarının çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Yani gerçekten iyi ki bu projede olmuşum. İyi ki bu projeye katılmışım. Bize çok güzel şeyler kattığını düşünüyorum. Ayrıca sana da teşekkür ediyorum bunun için.
Ne güzel, çok güzel şeyler görüyorum. Çok mutlu oldum. Hep birlikte olmazsa mümkün değil. Hepinizin katılımıyla oldu. El birliğiyle güzel proje yaptık. Umarım çocuklar da faydasını görürler. Sizin ödevlerde <laughs> kullanırlar. Kim konuşacak? Tuğba, dönebildin mi? Var mı sesin? Nermin hocamı görüyorum. Nermin hocam, konuşmak ister misiniz?
Evet, ben de şimdi <laughs> söz almak istiyordum ama Tuğba Hanım belki sesi bağlanır diye.
Tabii. Heh, tamam. Sağ olun. Buyurun hocam.
Ben sizinle daha genç yaşta karşılaşmayı dilerdim. Çok enerji dolusunuz, çok heyecanlısınız. Ondan sonra ne bileyim, beni çok duygulandırıyor sizlerle çalışmak.
Ne güzel.
Ben epey yaşım ileri ve teknoloji olarak çok fazla iyi değilim ama bir şeyler yapmaya çalıştım ama meslek lisesinde olmam sebebiyle de biraz öğrencilerimi katmam zor oldu işin doğrusu. Çoğunun telefonu bile yok. Annesinin telefonu kullanıyor bir kısmı. Bir kısmının interneti yok telefonu olsa da. Ben onu idare odasına çağırıp bazı şeyleri orada yaptırdım çocuklara. Ama o arkadaşların dediği gibi mesela öğrenmek isteseler çok güzel şeyler vardı. O özellikle Colorado'da benim dersimle ilgili bir şey yoktu ama biz yeryüzü şekilleri vesaireyle ilgili bir şeyleri öğrenebilirsiniz. Deneylerle ilgili neler yapabileceklerini falan söyledim.
Learning Apps'i daha önce başka bir projede kullanmıştım. Onları oynadık. Tabii heyecanlanıyorlar bir anlık, şevke geliyorlar ama arkası gelmiyor. Quiziz'i beğendiler. Bir daha yapalım, bir daha yapalım şeklinde. Ama başka konularda mesela o video resim şekil hareketlendirme
Animasyon, animated drawings.
onu pek kullanamadılar. Daha doğrusu yani imkanları ölçüsünde bir şeyler yapmaya çalıştılar ama çok da hani verimli olduğunu düşünmüyorum ben kendi öğrencilerim adına. Ama kafalarında bir soru işareti oluştu. İsterlerse, merak ederlerse araştırıp öğrenirler diye düşünüyorum.
Tabii.
Yani bir ışık yaktık gibi ama bilmiyorum. Ama ben de daha genç yaşta.
Yani bu yaşta bu motivasyonunuzu kaybetmemiş olmanız bizim için bence öğrencilerin için de en önemlisi.
Evet.
Onlar da eminim araştırırlar hocam. Yani bu yıl olmazsa seneye bu vardı, bunu yapalım, bunu yapalım diye gelirler yanınıza eminim.
Evet, evet, inşallah, inşallah. İşte gerçekten sizleri tebrik ediyorum, kutluyorum. Çok iyi çalıştınız. Takip ettim ben. Arada girip ESEP'te baktım çalışmalarınıza. Gerçekten güzeldi. Daha genç yaşta sizinle karşılaşsam daha iyi olurdu diye düşünüyorum.
Olsun, ne demek estağfurullah.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani bundan sonra belki karşılaşmayız.
Karşılaşırız hocam.
Başarılarınızın devamını diliyorum inşallah. Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Biz de bizimle çalıştığınız için teşekkür ederiz. Ben çok önemsiyorum. Yani biz mesleğimizin 30. yılımızda olsak bile ya öğrencilerimizden bir şeyler öğrenip kendimizi güncellemek zorundayız. Onlar bizden ileride teknolojik anlamda. O yüzden bu çabanızı takdir ediyorum. Eminim başka bir okulda çok daha hevesli öğrencilerle çok daha iyilerini yaparsınız. İnşallah öyle bir fırsatınız olur hocam sonrasında.
Allah inşallah. Hayırlısı. Teşekkür ediyorum.
Bir 5 dakika sonra kapatacağız. Var mı söz almak isteyen öğretmenlerimden, öğrencilerimizden? Tamam. O zaman ben çok teşekkür ediyorum. Kapatıyorum. Çok verimliydi gerçekten. Birçoğunu bizim okulda yapsak da hep birlikte çalışabilmek, öğrencileri işin içine katabilmek. Özellikle sergide ben çok mutlu oldum. Öğrencilerin yüzlerinde o öğrenme aşkını gördüğümde. Derslerde evet görüyoruz. Dediğim gibi bazı öğrenciler bazı uygulamalara alışıyor. Sonrasında o heyecanı kaybediyor ama ilk defa karşılaşan öğrencilerin yüzünde o heyecanı görmek, sizlerin de derslerinde kullandığını görmek beni çok mutlu etti. İnşallah sonrasında devam ederiz. Murat Hocam'ı mı görüyorum? Murat öğrencime emin değilim. Murat Hocam diğer projeleri galiba karıştırdım. <laughs> Neyse. Peki.
Murat yoktu herhalde bizim projede ya.
Yok yok, o başka bir projede, diğer projede o sanırım.
<laughs>
Aynen karıştırdım, kafam karıştı.
O Glow'daydı.
Murat öğrencim.
Aynen. Heh, tamam. Tamamdır. Peki, sonlandırıyorum o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Son bir fotoğraf alacağım. Müsait olanlar ekran görüntüsünü açarsa sevinirim. Ondan sonra kapatacağım. İsteyenler tabii.
Her şey için çok teşekkür ederiz Ebru Hocam.
Ben teşekkür ederim. Her zaman.
Emekleriniz için.
Sizlerle çalışmak bir zevk.
Çok teşekkür ederiz. Çok iyi oldu bu proje hepimiz için.
Tamam. Birkaç fotoğraf alıyorum. Bunları gruptan paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.